Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk sunmak üzere çelenk sundu. Saygı duruşu.
Sayın Daire Başkanlarım, değerli meslektaşlarım, kıymetli İstanbullular. Bugün burada İstanbul İtfaiyesi'nin 311. yılını kutlamanın gururunu yaşıyoruz. 3 asrı aşkın süredir bu teşkilat yalnızca yangınlarla değil, insan hayatı, can güvenliği ve kentimizin varlıkları için verdiği mücadeleyle şehrimizin en güçlü simgelerinden biri olmuştur. İtfaiyecilik bir meslekten çok daha fazlasıdır. Her an göreve hazır olmayı, gerektiğinde fedakarlığı ve cesareti hayatının merkezine almayı gerektiren kutsal bir yaşam biçimidir. Bizler sabah ailemizden ayrılırken belki de geri dönmeme ihtimalini bilerek görevimize başlıyoruz. Bu bilinç mesleğimizin kutsallığını ve bizlere yüklediği sorumluluğu daha da anlamlı kılmaktadır. Geride bıraktığımız yıl gerçekten hepimiz için zorlu bir yıl oldu. Türkiye'nin dört bir yanında çıkan yangınlarla amansız bir şekilde mücadele ettik. Sadece İstanbul değil, vatanımızın her köşesinde meslektaşlarımızla omuz omuza çoğu zaman canlarımız pahasına çalıştık. Bu vesileyle gösterdikleri cesaret, kararlılık ve özveri için tüm personelimi canı gönülden kutluyorum. Nice başarılarla, birlik ve fedakarlıkla dolu yıllar dileğiyle.
Yangın var! Taksim, Taksim Meydanı!
Çekilin, savrulun yoldan. Ateşi kaçıran yangında yaman.
Dostu düşmanı gözünden sezer. Öyle gelmiş, öyle gider. Tulumbacılar! Hey! Dökülen feryadı asuman, yanıyor bir kulun sultan içinde.
İtfaiyeci!
Ey ahvalimizi bilen ehibba!
Hatırdan
etmeyin bizleri cüda. Muhtaçtır, istiyor ruhumuz dua. Bizler, bizler merhameti ihvana düştük.
Allah'ım, tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı bir imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver.
Amin.
Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübelerimizi arttır.
Amin.
Sevgimizi, cesaretimizi ve inancımızı eksiltme.
Amin.
Pirimiz İbrahim Peygamberi yanmaktan koruduğun ilahi emrin sırrına bizlere de dahil et.
Amin.
Kaderimizde şehit olmak varsa eşimizi, çocuklarımızı ve yakınlarımızı koru Allah'ım.
Amin.
Yangın var! Ahali yangın var! Karadeniz'de, karada eser, dostu düşmanı gözünden sezer. Öyle gelmiş, öyle gider. Tulumbacılar! Karadeniz'de, karada eser, dostu düşmanı gözünden sezer. Öyle Böyle gider. Tulumbacılar. Denizde aslan, karada kaplan, 72,5 millete duman attıran tulumbacılar.
Ey ahvalimizi bilen ehiba! Hatırdan etmeyin bizleri cüda. Muhtaçtır istiyor ruhumuz dua. Bizler merhameti ihvana düştük.
Tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı bir imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver.
Amin.
Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübelerimizi arttır.
Amin.
Sevgimizi, cesaretimizi ve inancımızı eksiltme.
Amin.
Pirimiz İbrahim Peygamber'i yanmaktan koruduğun ilahi emrin sınırına bizleri de dahil et.
Amin.
Kaderimizde şehit olmak varsa eşimizi, çocuklarımızı ve yakınlarımızı koru Allah.
Amin.
Denizde aslan, karada kaplan, 72,5 millete duman attıran tulumbacılar.
Yangın var!
Peki!
Köşkçübaşı, Köşkçübaşı yangın nerede?
Sultanahmet, Sultanahmet Meydanı.
Tulumba! Yangın Sultanahmet, Sultanahmet Meydanı. Haydi!
Ya Allah! Ateşi kaçıran, yangında yaman, canını hiçe sayan, herkesten önce koşan. Tulumbacılar.
Böyle gelmiş, böyle gider. Tulumbacılar. Denizde aslan, karada kaplan, 72,5 millete duman attıran tulumbacılar.
Sanma baklava börek, yalın ayak civelek. Tulumbacı olmaya yürek ister, yürek.
Mevlana kapılar yetişiyor.
Ey omuzdaşlar, ayakları seviştirelim, ahenk olsun.
Ateş içinde semenderiz. Dünyada yandık. İnşallah ahirette yanmayız.
Kaderimizde şehit olmak varsa eşimizi, çocuklarımızı ve yakınlarımızı koru Allah.
Amin.
Tulumba, haydi.
Ya Allah!
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Bilhassa itfaiye şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Ayrı ayrı vasıl eyle ya Rabbi. Ve şurada el açıp amin diyen cemaatimizin geçmişlerinin ve geçmişlerimizin. Değerli hazırun, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün İtfaiye Teşkilatımızın kuruluşunun 311. yılını idrak ediyoruz. Çok kurumsal bir yapıya sahibiz. Çok güzel işler yapıyoruz. Başkasının canını ve malını kurtarmak adına kendi canımızı feda etme cesaretini gösteriyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımızda bunu bile kanamaz, ayağımıza taş değmez. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.